Türk İlaç'a. Şimdi Türk İlaç'la ilgili Cuma günü işte Türk İlaç var elimde, ne yapayım satayım mı diyenlere bakın bu seviyelerin üzeri bizim hedefimiz, buralarda kalacağını şimdilik düşünmüyorum. Çünkü bakın bir şey göstereceğim. Türk İlaç'ta yaklaşık işte Kasım 2021 bandında %70'lik bir hareket yakalamıştık. Bakın aldığımız noktadan sattığımız noktaya kadar birebir tutarlı hareketler yakaladık. Ve düşen trendde şu an tekrar bir 8.14 desteğine kadar çekilmiş olduk. Şimdi buradaki benzerlik şu arkadaşlar, bakın bu hareketi başlatırken de gördüğünüz gibi pozitif bir uyumsuzluk başlamıştı bak. Pozitif uyumsuzluk demek bu demek. Pozitif uyumsuzluğu yataya bağladılar. Bak yataya bağladılar. Ardından bir kırılım geldi. %70. Şimdi tekrar buradan artık yavaştan RSI'de bir toparlanma var. Tam böyle burası gibi bir pozitif uyumsuzluk yok ama yine de bir uyumsuzluk olduğu belli. O yüzden Türk İlaç'la ilgili de bakın burada ikisinin de pozitif uyumsuzluğun olmasından dolayı şirket kırılıma geldi. Bu kırılımı kırdığı takdirde, yani kırılımdan kastımız 8.72. Burayı kırdığı takdirde 9.30 ve hatta 10 liralara kadar bir atak gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Merhaba sevgili dostlar ve sevgili takipçiler. Bugünkü özel videomuzun konusu Türk İlaç olacak. Yayınlarımıza ve bültenlerimize konu olan bir şirket. Ciddi manada yatırımcısını yordu, üzdü. Bunun farkındayım. Zamanında düşen kama formasyonumuzda, yayının başında da aslında izlediğiniz gibi düşen kama formasyonda kırılımı yakalayarak %70'lik bir prim yakalamıştık. Şimdi aynı şeylerden bahsetmiştim. Bu dünkü yayında özellikle sizlere bir karar aşamasında olduğunu, bir kırılımın ucunda olduğunu, bu kırılımla birlikte hem RSI'deki uyumsuzlukları fiyatlaması gerektiğini hem de kırılımla ilgili sert bir hareket gelebileceğine dair uyarılarda bulunmuştum. Tabii ki bunun karşılığı bir günde %6'lık bir primle karşılık buldu diyelim. O yüzden de bu tabii ki hem memnun ediyor hem de gelecekle ilgili, yani oluşabilecek hareketler, oluşabilecek formasyonlar veya teknik durumlarla ilgili hem teknik, temel, bilanço ve takasını inceleyeceğim. Çok detaylı bir video olacak. O yüzden sizler de yorumlarda hem fikirlerinizi beyan etmeyi, videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bu tarz çok analiz geliyor. Çok fazlasıyla detaylara indiğimiz birçok hisse senedini inceliyoruz. Haftanın 5 günde canlı yayınımız var. O yüzden takip etmeniz sizler için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle bilançoyla başlayacağım. Bilançoda birazcık yani detaya ineceğim. Birazcık fikirlerimi de paylaşacağım sizlerle. Öncelikle varlıklarımızla bir başlayalım. Dönem varlıklarımızda tabii ki önemli bir artışımız var. Burada asıl kalem nakit ve benzerinde gerçekten önemli bir artış var.
423 bin liradan 44 milyon liraya çıkmış durumda nakit durumumuz. Bu gayet güzel bir durum. Ticari alacaklarımız ise 143 milyondan 262 milyona çıkmış. Bu da gerçekten çok ciddi bir artış. Neticede dönen varlıklarımız dediğim gibi 223 milyondan 380 milyona çıkmış. Duran varlıklarımız ise önemli bir artışı var. Yani bunu da azımsamıyorum. 175 milyondan 238 milyona çıkmış. Bu tabii ki varlıklarımız açısından kıymetli. Gelelim yükümlülüklerimize, yani borçlarımıza. Aslına bakarsanız birçok şirketin varlıkları arttı tabii ki bu hem BIST 30 şirketlerine bakıyorsunuz veya sığ kağıtlarda bile varlıklarımızda artışlar var ama aynı oranda vadeli yükümlülüklerimiz, yani kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerimize de borçlarımızda da önemli artış var. Ama bu şirkete baktığımda onu görmedim. Yani normalde örnek veriyorum 210 milyon bir önceki dönemde kısa vadeli yükümlülüğü olan bir şirketin 300 milyon 320 milyon civarında olması genele hitap ettiğimizde hani hemen hemen karşılaştığımız yükümlülükler ama bunda dediğim gibi Türk İlaç'ta böyle bir durum yok. Birazcık banka kredilerimizde artış olmuş. 78 milyondan 119 milyona çıkmış. Burada tabii ki kısa vadeli borçlanmalarımız 85 milyondan 122 milyona çıkmış durumda. Ama dediğim gibi hem borcumuz artmış, lakin oransal açıdan baktığımızda varlıklarımıza nazaran hani biraz daha az artmış diyebilirim ki uzun vadeli yükümlülüklerimiz tam tersi azalmış. 41 milyon civarından 36 milyona düşmüş durumda. Burada da banka kredileri ödemesi olmuş. Uzun vadeli yükümlülükler kısmında 19 milyonluk banka kredilerimiz 12 milyona düşmüş. Bu da tabii ki yükümlülüklerimizde bir düşüş meydana getirmiş. Önemli bir düşüş getirmiş. Öz sermayemize baktığımızda 67 milyondan ödenmiş sermayemiz 161 milyona çıkmış. Yani öz sermayemiz yaklaşık iki katından fazla bir artış göstermiş. Bu da tabii ki önemli. Totalde toplam kaynaklarımız 400 milyondan 620 milyona çıkmış durumda arkadaşlar. Gelelim tabii ki gelir tablomuza. Burası çok önemli. Hasılatlar 200 milyondan 672 milyona çıkmış. Yani gerçekten çok ciddi bir artış var. 3 katına varan bir hasılat artışı var. Bu çok kıymetli. Lakin tabii ki şöyle bir durumumuz var. Hasılatlarımız artmış. Lakin bunlar maliyetlere de yansımış. Önemli derecede yansımış. Yani totalde brüt karımız 100 milyon civarından 120 milyona çıkmış. Yani bu 3 katına varan bir evet hasılat artışı var. Lakin maliyetler de çok ciddi artmış arkadaşlar. Bu da brüt kâra aynı oranda yansıyamıyor tabii ki. Bu birazcık negatif bir durum. Şirketin özellikle genel yönetim giderlerinde çok önemli bir artış var. Burada yani diğer kalemler de tabii ki ufak tefek artmış. Normaldir. Hasılatları büyüyen bir şirkette Satışları büyüyen bir şirkette hani burada genel yönetim giderleri vesaire artabilir ama hani 22 milyondan 37,5 milyona çıkan bir genel yönetim giderimiz var. Bu da esas faaliyet karı olarak neticede 66 milyondan 75 milyona çıkartmış bizleri. Şirketin tabii ki bir önceki dönemde halka arz vesaire yatırım faaliyetleri var. Burada 7,7 milyonluk bir artışımız var. Totalde finansman öncesi faaliyet karımız 73 milyondan 74 milyona çıkmış. Yani sadece 1 milyon liralık bir artış var. Ve neticede baktığımızda vergiler vesaire düşürdükten sonra dönem net karımız 33 milyondan 37 milyona çıkmış durumda. Şimdi şunu, yani bu durumu daha doğrusu neticede şöyle yorumlamak istiyorum sizlere. Şirket evet satışlarını çok arttırmış. Burada çok kıymetli bir durum bu. Lakin bunlar kâra yansıyamamış arkadaşlar. Yani kâra yansıyamayan satışların da hani ne derler, çok büyük bir faydasını gördük mü? Aslında görmedik. O da zaten teknik olarak da birazdan göstereceğim. Biz bu kapları aldıktan sonra ciddi bir düşüş yaşadık. Özellikle işte burada gaplı düşüşlerimiz var. Bu bilançolar açıklandı. Açıklandıktan sonra gerçekten sert satışlar yedi. Çünkü beklentinin altında kaldı. Benim görüşüm de o şekilde. Hani aşı faaliyetleri vesaire, işte koronavirüs döneminden bu hani satışların başlaması mesela, tabii bunlar ileride yansıyacak aslında arkadaşlar. Burada da bir yanılgı var. İşte hemen yansıması bekleniyor. Aslında bu genel bir yanılgı ama neticede baktığımızda dediğim gibi birçok şirkette önemli bir kar artışı en azından %100 yapması gerektiğini düşünüyordum ben. 33 milyondan en azından bir 50, 55, 60 milyon civarı bir kar gelmiş olsaydı çok daha iyi olurdu. Hemen hemen aynı karı yakalamış olmamız dediğim gibi birazcık beklenti altı kaldı. Evet, şimdi şirket tabii ki bir süredir, hatta uzun bir süredir düşüş trendinde, negatif yönlü fiyatlama, gerçekten de büyük bir zarar var. Baktığımızda hisse senedinde önemli bir ölçüde zarar ve düşüş görüyoruz. Bunun yanı sıra ufak da olsa karlılığında artışlar var. Peki bu finansal tablolarımız bizim cari oranlarımızı ne duruma getirdi? Yani şirketimiz artık pahalı mı ucuz mu? Sektörel olarak da kıyaslamak lazım. Şimdi bu şirketin aslında gen ilaç ve Eczacıbaşı ilaçla hemen hemen aynı sektörde işlem gördüğünü düşünürsek burada tabii ki bir kıyas içerisine girmemiz anormal olmaz. Arkadaşlar şirketimiz bu kadar düşüşe ve ufak da olsa karlılığını arttırmasına rağmen hala cari oranları kendi sektörüne göre de dış piyasaya göre de ucuz değil, pahalı durumda. Piyasa değeri defter değerimiz şu an itibariyle 4.49 4.5 bandında. FK'mız ise 39 bandında. Yani ikisi de hem sektör açısından baktığımızda, ki zaten Eczacıbaşı ile kıyaslamak istemiyorum. O gerçekten cari oranları çok güzel. Gen ilaç bir nebze pahalı ama yine de Türk İlaç'a göre daha iyi. Yani cari oranlarımız 1 liralık kar için 40 liralık bir ödeme yapıyoruz Türk İlaç açısından ve piyasa değeri defter değeri de defter değerinin yaklaşık 4,5 katı fiyatlandığını gösteriyor. Yani şirket bu kadar düşmesine ve karlılığın arttırmasına rağmen cari değerler açısından pahalı durumda. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve gelelim tabii ki takas ve derinlik analizine. Derinlik açısından baktığımızda bugün gerçekten güzel bir destek kademesi oluşturdu. Yaklaşık 8.93 bandında önemli bir alım vardı. Bu bandın çok fazla altına vermeme çabası vardı. Baraj direnç açısından da baktığımızda hani 9.09 bandında ufak da bir baraj oluşturuldu. Yaklaşık 80 milyonluk bir hacimle kapattık. Son günlere nazaran tabii ki hacmimizde de güzel bir artış var. Peki gelelim takasımıza. Yani takas kısmında önemli değişiklikler var mı? Arkadaşlar yaklaşık 5-6 aydır vakıf ve iş yatırım zaten tahtanın %30'undan fazlasını elinde bulunduruyor. Yani bazen iş yatırım öne geçiyor, bazen vakıf yatırım öne geçiyor. Burada çok önemli bir değişiklik yok ama bir amamız var. Burada bir uyarı yapacağım sizlere. Önemli bir değişiklik şu. Şirketin %70'lik fiyatlamadan önce Citibank'ta önemli bir artış var. Citibank yabancıda önemli bir alım varken ardından düşüşle birlikte Citibank'taki takas %50'den fazla azalmış. Yani bu süreçte Citibank 3 milyon 3,5 milyon civarındaki takasını neredeyse 1.2 milyonlara kadar düşürmüş ve şu an itibariyle takaslarında tekrardan 3.6 milyona varan bir toparlama var. Evet, bu ilk beşlik bir listede göremiyoruz belki ama bu artış gerçekten göze çarptı. Ben birazcık detaylarına indim. Bu detaylar sonucu neticesinde de Citibank'ta önemli bir artış olduğunu görüyorum. Bunlar boşuna mı toparlıyorlar? Soru işareti. Buna biz karar vereceğiz. Yatırımcı olarak tabii ki yatırımlarımız ve sabrımız karar verecek. Son olarak gelelim teknik analize. Arkadaşlar şimdi her düşen trendin elbette bir doyum noktası, her çıkan trendinde bir doyum noktası vardır. O yüzden biz her zaman doğru zamanda doğru yerde olmaya çalışacağız. Ben özellikle 11.80 bantlarında stop seviyemiz vardı. Bu bandın altına kırıldığı takdirde stop olunması gerektiğine dair hem yayınlarımda hem bültenlerimde bahsetmiştim. Ardından düşen trendde maalesef 8.14'lere kadar hem bilançonun da dediğim gibi beklentinin altında kalmasıyla birlikte 8.14'lere kadar bir çekilme geldi. Lakin sizlere yayın başında bahsettiğim analizle hemen hemen aynılarını söyleyeceğim. Pozitif uyumsuzluk fiyatlaması, desteği oturmuş olmak ve ikili dip formasyon hedefi olarak da öncelikle 8.72 direncini kırdık ve gün sonunda 9 bandına kapattık. Yarın itibariyle öncelikle 9.30 çok kıymetli bir direnç olacak. Ardından da 9.60. Şimdi bunu alt kademelerde toplayan dostlar açısından şunu söyleyeceğim. Risk atılmayacak direnç bandı 9.30 bandıdır çünkü trend direncidir. Kırıldığı anda hareket biraz daha sert gelebilir. 9.60'lar ve hatta 10.60'lara kadar bir trend süreci hem gap doldurmak açısından hem de trend direnci olarak da takip edilebilir arkadaşlar.
Teknik olarak şu an itibariyle verdiğim dirençlere lütfen dikkat edin. Öncelikle 9.30 gerçekten kıymetli bir direnç olacak. Ardından da 9.60 ve 10.60 bantları dirençlerimiz olacak. Şimdi bir ihtimalden bahsedeceğim ve ona karşı nasıl bir refleks alınabilir ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi 9.30 bandında bir direncimiz var. Dediğim gibi bir trend direncidir. Güçlü bir dirençtir. Buradaki dirençten tepki aldı. Hisse senedi çekildi. Şunun uyarısını yapacağım. Bakın kağıt tekrardan desteğe çekilir ve 8.75'teki önemli destek bandımız onaylanırsa, bakın onaylanırsa bir pullback yiyebiliriz, problem yok. Ama o pullback'te bir onay gerçekleşirse o zaman güç toplayıp 9.30 ve üstünü deneyebiliriz. Çünkü bu direnç 8.72 bandındaki direncimiz gerçekten Aralık, yani Ocak diyelim, Aralık sonu da diyebiliriz hatta. Aralık sonundan beri kıramadığımız bir trend ağırlıklı ortalama direnciydi. O yüzden bu direnci bugün itibariyle kırdık ve bu kırılan direnç elbette bir onay gerektirebilir. Onaydan kastım 9.30'dan seker, 8.75 onayını aldıktan sonra bir trend başlatır ve dediğim gibi 10.60 bantlarına kadar gidebilir. Neticede arkadaşlar her şey gönlümüzce olsun diyorum. Yatırımcıları en yakın zamanda zararsız bu kağıttan kurtulsunlar. Hatta inşallah kâra geçsinler diyorum. Benim tabii ki business grubuyla ilgili hemen hemen herkes güzel yerlerde aldılar. O yüzden güzel de bir kar ettiklerini düşünüyorum. İnşallah bu karlılığımızı da arttırır ve yeşil kalmaya devam ederiz. Takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi her şey gönlünüzce olsun.